Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne aldık? Bakın, KNmaster Motoplay 2000 modelini sizlerle beraber motorumuza monte edeceğiz. Tabii ki önce bunları size tanıtmam gerekiyor ama <laughs> hiçbir fikrim yok bu aletlerin ne işe yaradığına hakkında gerçekten en ufak fikrim yok. O yüzden arkadaşlarımızdan yardım alacağız. Peki bunlar kim?
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk efendim.
<laughs> Yani ben bunlar hakkında hiçbir fikrim yok.
Uzun bir tanıtımdan sonra.
Hayır, kameraya bakıp da bunlar hakkında hiç bilgim yok da denmez ya.
Motora ama burada o kadar kablo, alet, edevat var ki şu an hangisini...
Evet, çok karışık duruyor değil mi?
Evet. Bana bunları nasıl monteleyeceğimizi öğretebilir misiniz?
Evet. Herkes kendi tarafındakini tanısın. En çok orada sen tanı. Azını ben tanıtayım.
<laughs>
Tamam.
<laughs> Bunlar fazla diyorum.
Arkadaşlar bu arada biz bu cihazı neden aldık?
Evet.
Öncelikle bir onu açıklayalım. Yolda yol videoları, sürüş videoları falan çekmek için aslında.
Her şey sizin için.
YouTube, işte Instagram'da biraz daha böyle çok amaçlı kullanabileceğimiz ürünler araştırırken bu ürünü bulduk. Herhangi bir dipnot düşmek istiyorum burada. Reklam vesaire tanıtım yok. Normal vatandaş gibi ürünü araştırarak biz de almış bulunduk. Daha doğrusu Alper abim.
Beraber aldık. Hep beraber aldık.
Evet. Alper abim daha çok araştırıp hani bu
Gücümüzü birleştirdik.
Evet.
işimize yarar mı yaramaz mı şeklinde bu üründe ortak bir karar aldık ve bugün montajını gerçekleştireceğiz. Ürünümüzü tanımamız gerekirken kutumuz bu şekilde. Kutumuzun içerisinde çıkan aparatlarımız
Telifli ekran bir tane.
kesinlikle. Ben de telaffuz edemiyorsam abi sen de şey yap.
Tamam, kesinlikle. <laughs>
İki adet kameramız çıkıyor arkadaşlar.
Ön arka kamera.
Sonrasında ekranımızı motorumuza monte etmek için bu şekilde aparatlarımız çıkıyor. İçerisinde aynı zamanda bu güvenlik anahtarıymış
Bu ne?
Doğrudur.
öğrendiğimize göre.
Bu ne?
Bu GPS hocam.
Bu GPS cihazı.
Bu GPS ve aynı zamanda uzaktan kumanda gibi oluyor. Hani ekrana dokunmadan buradan resim, kamera yapabiliyoruz.
Evet.
Yön değiştirebiliyoruz ve benzeri.
Onlar da sibop, yani hava basınç, yani teker basınç
Evet.
Aa, aletleri.
sensörleri. Evet. Yani tekerimiz havası indiği zaman bu cihazdan görebiliyoruz.
Bu powerbank mi?
Ne kadar komik ya.
<laughs> Bir nevi powerbank aslında.
Evet.
Şimdi bu cihazı aynı zamanda USB olan motosikletlerde de kullanabiliyorsunuz. Direkt USB'ye takıp cihaza bağlayıp takabilirsiniz.
Bunu kulağımıza, bunu burnumuza takıyoruz.
Yahut da düşürücü aparat sayesinde işte 12 volt, 24 voltu 5 watt'a indirebiliyor.
Evet.
O şekilde bağlayabilirsiniz.
Gel bu tarafa gel.
Bizim motorumuzda USB olmadığı için büyük ihtimal direkt şeye bağlayacağız.
Şimdi yat.
Sigorta kutusuna bağlayacağız. Onun dışında bütün alet edevat, yani bağlamak için işte tornavidası, alyanları vesaire bütün her şey çıkıyor.
Alyanları, vidaları, cıvataları. Evet.
Senin diyeceğin olabilir abi.
Ben benim tarafı tanıtıyorum o zaman hızlıca. Arkadaşlar şimdi bu sarı uçlular, burada sarı uçlu şeyler var. Yerleri var.
Hı.
Arkalarında zaten diplerinde yazıyor. Front back olarak, FB olarak yazıyor. Yani ön kamera, arka kamera şeklinde. Ön kameraya geçtiğimizde bir tanesi fazla oluyor. Çünkü gayet uzun bir yapıya sahip. Bunu açtığınızda buradan direkt kendisi yeterli oluyor. Onun için bu bize fazla geldi. Biz önden denedik tabii. Yani burada nesin var, nasıl yok, çalışıyor mu, çalışmıyor mu?
Evet.
Sizlere daha iyi hizmet verebilmek adına. <laughs>
Her şey sizin için bakın.
Kesinlikle.
İki kablo kameralara bağlanıyor.
İki kablosu bu. Sarı kablolar sarı ünitelere gidiyor. Zaten isteseniz de farklı bir şey takamıyorsunuz çünkü ona göre ayarlamışlar erkek dişi olarak. İki kablomuz daha var. Bunlardan bir tanesi nerede? Evet.
Enerji.
Bunlardan bir tanesi enerji. Pardon, enerji dedim, GPS'i gösterdim.
GPS o.
Enerji, nerede enerji? Heh. USB'yi buraya takabiliyorsunuz. Eğer USB aparatınız varsa motorunuzda. Yoksa dediğimiz gibi burada bir güç ünitesi var. Bu güç ünitesini buna takıyoruz. Taktıktan sonra gücü iki şekilde bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yeni öğrendik. Bayağı bir uğraştık. Gerçi kardeşimiz biliyormuş. Ben boşu boşuna araştırmışım. <laughs> Bunu isterseniz aküye artı eksi kutuplarını taktığınızda direkt çalışabiliyor. Yani motor ve motorun üzerinde her daim çalışır vaziyette kalıyor. Açma kapama tuşuyla açıp kapatabiliyorsunuz. Ama yok, biz kontaktan direkt kontağı kapattığımızda kapansın, güç gelsin, kesilsin, gitsin istiyorsak direkt kontağa bağlıyoruz bir ucunu.
Evet.
Bir ucunu da şaseye mi bağlıyorduk abi?
Bir ucunu da şasiye bağlıyoruz.
Bir ucunu da şaseye bağlıyoruz.
Ya ben bir şey anlamadım. Bence arkadaşlar da anlamadı böyle. Hadi gelin
O zaman uygulamalı.
Evet.
uygulamalı anlatalım bunu.
Evet, o zaman biz hemen bir başlıyoruz hızlıca. Bağlayalım mı hemen?
Evet.
Evet, bir kamerayı sen bağla, bir kamerayı ben mi bağlayayım, yoksa nasıl yapalım abi?
Şöyle yapalım istersen. Motor üzerinde bağlayarak gösterelim arkadaşlarımıza.
Evet.
O zaman nereye gidiyoruz?
Tamam.
Motosikletimizin başına gidiyoruz.
Motosikletimizin başına gidiyoruz.
Hep beraber montajlıyoruz arkadaşlar. Kısımlara tamamen odaklıyım.
Şimdi arkadaşlar önce ne yapıyoruz? Ekranımızı takmak için ekran kitinin arka tarafındaki klip setlerini gidonumuza montajını yapacağız. Hemen başlıyoruz.
Önce gidona ürünü ekranına takacağız.
Bağlantısını yaptıktan sonra cihazla gidon arasında hem titreşimi <clears throat> alması için bir aparat var. O aparatı takıyoruz. Ekranımızı aldıktan sonra aynı şekilde yuvarlak bölüme ekranı koyuyoruz. Evet. Şu an
Bu anahtar aslında.
Hı hı. Sabit.
gördüğünüz gibi sabitlendi. Arkadaşlar ya 3M bantla da yapıştırabilirsiniz.
Kendi içinden çıkıyor zaten.
Evet. Doğaya atmıyoruz.
Abi. Gayet iyi gibi.
Ön kamera bağlantımız hazır. Ön kameramızı kablosunu güzelce
Ver abi oradan.
Güzellik. Sen çok mu güzelsin? Sen çok güzel. Duş mu aldın sen? Dalinle mi yıkandın? Of, Dalinle yıkanmış benim kızım.
Kamera bağlantısının arka tarafını yapıyoruz. Aynı işlemi buraya da 3M bandını takıyoruz. Bitti.
Olay bu.
Hele hele hele. Bak yukarı aşağı sağ sol.
Şu şekilde yönlendirebiliyoruz.
Evet, şimdi buradan kablosunu uzatacağız. Aradaki uzatma kablosuyla ta öne kadar götüreceğiz.
Benim
Evet arkadaşlar, arka kamerayı uzatabilmek için böyle bir ekstra uzunca bir kablo yapmışlar. Bunlar jack girişli, erkek dişi şeklinde. Hemen birbirine montajını buradan zaten ok yönünde gösteriyor. Yapıyoruz. Şunu sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra kablomuz buraya kadar, nereye kadar geldi? Ta öne kadar geldi. Önde de daha önce evdeyken anlattığımız şekilde bakın burada B harfi var. Yani back. Bu arka kameranın oluyor. Sonra bunu da buradan alıyoruz. Yine birbirine geçiriyoruz. Şu anda kameralarımız bağlı. Artık bu saatten sonra iki tane şeyimiz kaldı. Biri GPS, diğeri ise evet enerji bes.
bir de elektriğimiz.
Şimdi GPS ve kumanda modülünü takacağız.
GPS.
Arka tarafında yine hızlı aman yapıştırma bandı var ama biz yapıştırma bandını kullanmayacağız. Çünkü durduğumuz yerlerde kendimizi çekmek için bu kumandayı uzatıp kullanmak istiyoruz. Hemen bunu da buraya konumlandırdık.
Yok, zaten renkleri renklerine geliyor. Evet, bu da tamam. Sonra bu kabloları toparlayacağız. Şimdi güç ünitesine geçiyoruz.
Elektrik.
Evet arkadaşlar, elektrik işini, elektrik beslemesini buradan akünün artı kutbuna kırmızı tarafı bağladık. Sonra geçtik buraya da şase kısmına da siyah bağladık. Şimdi hemen ekranı gösteriyorum. Evet. Şu anda açıldı. Tabii biz tam yerini bulamadık. Bulabilseydik kontağa bağlayacaktık. Direkt aküye bağladık.
Oo, açılımını da yapalım.
Dolayısıyla açma kapama da şöyle. Evet.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi kameralara bakabiliriz. Çalışıyor mu hocam? Buyurun siz kamera kısmını ayarlayın.
Bakalım.
İşte.
Öne ben geçeyim.
Onu bir ayarlayalım şimdi.
Biraz yan yapmışız. Onu da düzelteceğiz. Evet. Çevirelim. Tamam. Güzel.
Nasıl?
Çok iyi.
Arka nasıl?
Bir de böyle çek.
Arka tarafta güzel gibi. Zaten bunun bir noktası var aslında. Düzlük konusunda. Bu düz tarafı.
Arka.
Arkadan da var. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? En önemli şeyi yapacağız. Sen yapacaksın. Ne yapacaksın?
Evet, ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
<laughs> Bak ne yapacağını söylesene. Dön kardeşimize. Hemen ne yapıyoruz? Basınç sensörleri, lastik basınç sensörlerini takacak kardeşimiz.
Evet. Kayıt. Evet arkadaşlar, montaj işlemimizi başarılı bir şekilde tamamladık.
Arkadaşlar deneyimlerimizi sizlerle birlikte paylaşacağız. Yolda videolarımızı yükleyeceğiz sosyal medyalarda. Kaliteyi vesaire siz de görmüş olacaksınız. Bakalım cihazdan şimdilik memnun gibiyiz. Göreceğiz kayıt yaptıkça.
Evet. Daha özelliklerini de sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Sizlerden ricamız nedir?
Bildirimleri açmayı
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek
Görüşmek
Kendinize iyi bakın.
üzere.
üzere.
Görüşmek üzere.